Merhabalar, diş hekimi İlker Aslan, protez uzmanıyım. İstanbul'da kendi kliniğimde çalışıyorum. Bildiğiniz gibi 2020 yılı hepimiz için çok değişik geçti. Çok farklı tecrübeler edindik. Hayatımızı farklı farklı yaşamaya başladık. Bundaki en büyük etken tabii ki Covid-19'du. Covid-19 adlı virüs hayatımıza girdi ve bütün hayat standartlarımızı değiştirdi. İnsanlarla olan ilişkilerimizi, arkadaşlıklarımızı, tedavi yöntemlerimizi, tedavi seçeneklerimizi alt üst etti. Diş hekimliği Covid-19'dan en fazla etkilenen alanlardan biriydi. Ama diş hekimliğinin şöyle bir avantajı vardı. Diş hekimleri bildiğiniz gibi aslında tıp dalları içinde kendini en çok koruyan, hastasını en çok koruyan meslek dalıydı. Bir kardiyolog veya bir başka uzmanlık alanına gittiğinizde belki maskesiz derdinizi anlatıyordunuz. Sizi muayene ediyordu. Ve bir tedaviyle karşı karşıya kalıyordunuz. Ama diş hekimliğine geldiğinizde mutlaka eldiven, maske, önlükler, siperlikler bunlar zaten bizim rutin uygulamalarımız içindeydi. O yüzden diş hekimliği Covid açısından biraz daha konservatif geçti. Tabii ki o ilk panik anında Mart ayının başlarında bizler de işlerimizi durdurduk. Sadece acil hastalarımıza acil işlemleri yaparak devam ettik. Ama Nisan-Mayıs aylarına geldiğimizde artık tekrar yavaş yavaş önce aciller öncelikli olmak üzere yeniden işlemlere başlamış olduk. Neler yaptık? Öncelikle o panik haliyle aslında ne yapacağımızı da nasıl çalışacağımızı da çok bilmiyorduk. Bildiğimiz şeyler nelerdi? Bu Covid mikrobunun solunum yoluyla bulaştığını, havada asılı kaldığını ve insanlara çok rahat bulaştığını biliyorduk. O yüzden ilk önlemimiz bulunduğumuz ortamı daha temiz hale getirmek oldu. Bu ortamı nasıl temizleyebiliriz? Bizim çalıştığımız cihazlarımız, işte orada gördüğünüz aeratör diyoruz, kavitron diyoruz. Bunların hepsi hava ve suyla çalışıyor. Yani bir aerosol etki yaratıyor. Bizim hastanın ağzında çalışırken bütün ortam, bu damlacıklar bütün ortama yayılıyor ve odanın içinde asılı olarak kalıyor. Hedefimiz neydi? Hedefimiz bundan hem hastaların hem de kendimizin etkilenmesini engellemek için buradaki o aerosol ortamı minimuma indirmekti. Bunun için de çeşitli cihazlar geliştirildi. İşte kimi arkadaşlarımız ağız içinden direkt bu aerosol havayı çeken cihazları kullandı. Kimi arkadaşlarımız odanın tamamını temizleyen cihazlar kullandı. Biz de bunların birçoğunu deneyimledik, birçoğunu kullandık. Artık Covid-19'da yaşamaya alışmamız gerekiyordu. Peki biz neler yaptık? Dediğim gibi önlemlerimizi daha spesifik, daha amaca yönelik olarak almaya başladık. Öncelikle kliniğin içinde Bulunduğumuz ortamı temizlememiz gerekiyordu. Çünkü bizim bildiğimiz şey bunun solunum yoluyla bulaştığı ve bu solunum yoluyla bulaşan virüsün ortamdan temizlenmesi gerektiğiydi. Ve kliniğin genel havasını temizlemek için çeşitli yöntemler denedik. Bunlar içinde en önemli şey kullandığımız hava temizleme cihazının filtre sistemiydi. Ve bunun debisi, yani birim zamanda temizleyebildiği virüs miktarıydı. Bunun için birçok araştırma yaptık ve bizim için en doğru tercih olan bir markayla bu işlemi yapmaya başladık. Ne gibi özellikleri vardı bunun? En önemli özelliği birim zamanda, yani bir saat içinde 17-18 kez havayı temizleyebiliyordu. Bütün virüsleri, Covid-19 dahil birçok virüsü HEPA filtre dediğimiz bu hastanelerde, ameliyathanelerde kullanılan ve bütün bakterileri, virüsleri tutan özel şeylerle, filtrelerle bu bölgeyi tamamen temizlemiş olduk. Biz de kliniğin genel havasının temizliği için Planmeca'nın 500 modelini tercih ettik. Bunun özel HEPA karbon filtreleri vardı. Bu karbon filtreler havayı temizlerken HEPA filtrelerde hem virüsleri hem de bakterileri tutarak ortamda bulunan havanın daha temiz olmasını sağlıyordu. Onun dışında da neler yaptık? Klinikle ilgili kendi korumalarımızı aldık. Bu korumalarımız hem sizleri hem de kendimizi korumak için çok önemliydi. İşte özel kıyafetler giydik, siperlikler taktık, özel maskeler kullandık. Sizler kalktıktan sonra kliniğin havalanmasına, ne kadar bu cihazları kullanıyor olsak da gene havalanmasına izin verdik. Onun dışında işte dediğim gibi dezenfektanlarımız, bütün yüzeyler temizlendi ve hava içeride temiz olduğuna inandıktan sonra da bir diğer hastamızı kliniğimize aldık. Bu hava temizleme cihazı gerçekten içerideki havayı kalite olarak hissedilebilir düzeyde sizi rahatlatıyor. Onun için de ben kendim eve de aldım. Evde de bunu çok uzun süredir, 3-4 aydır kullanıyoruz. Bu özellikle hayvan besleyenler için, işte bu alerjik bireyler için de oldukça faydalı olduğunu gördüm. Bu virüsle, bu mikropla bir süre daha beraberiz. Her ne kadar aşı da olsa, diğer bütün önlemlerimizi alsak da bununla bir süre daha beraber yaşamak zorunda kalacağız. Ve bundan sonraki hayatımızda da, önümüzdeki günlerde de yeni virüslerin gelip gelmeyeceğini bilmiyoruz. Biz diş hekimleri olarak kendi kliniğimizde alınabilecek bütün önlemleri alıyoruz. Sizlerin de bu virüse veya bundan sonra ulaşabilecek bu pandemik rahatsızlıklara karşı bütün önlemleri almanızda fayda var. Hem iş yerinizde, hem kliniğinizde, hem evinizde mutlaka temiz, solunabilir, mikroplardan arındırılmış bir havanın kullanımı hem sizin hem de aile bireyleriniz için oldukça önemli olacaktır diye düşünüyorum.